Ben Nevin, Kur'an-ı Kerim'i Arapça ve Türkçe olarak okumanın bir farkı, sevap farkı var mı?
Eğer Türkçe okursa anlamını alacağı ve uygulayacağı için, asıl mesele Allah'ın helalleri, haramları ve Allah'ın isteklerini bilmek olduğu için asıl sevabı oradan alır. Gerçek sevabı oradan alır. Arapçasını okuduğunda vahyin orijinal halini duyduğu için kalbi bir zevk alır. Ama manasını bilmediği için sadece Arapçasına uyarsa harama girer. Ya ben Kur'an'ın Arapçasını okudum, Allah'ın emrini yerine getirdim derse anlamını bilmeyeceği için harama girer. Ama mealini, tefsirini, anlamını bilip Allah'ın ne dediğini anlarsa farz yerine getirmiş olur. Arapçasını bilmese de Allah'ın emri yerine gelmiş olur.